Kültür sanat alanında da beraber, birlikte, omuz omuza çok güzel faaliyetler icra etmeye çalışıyoruz. Az önce e, Afyonkarahisar Belediyesi tarafından e, faaliyete geçirilen Millet Hamamı'nda çay içtik. O muhteşem gizemli atmosferi yaşadık. Orada belediye tarafından işletmeye alındığının müjdesini kendisi verecekti ama ben kendilerine teşekkür ediyorum belediyemize. Güzel bir ortam hazırlamışlar. Arkasından yine bir kültür sanat olayında belediye valilik işbirliğinde, üniversitemizin de desteğiyle Nalbantçılık ve Demircilik Müzesi'nin açılışındayız. Burada arkadaşlarımız çok yoğun çaba sarf ettiler. İşte belediyemizden İhsan Akar, Avrupa Birliği Dış İlişkiler Şube Müdürümüz Valilikten büyük bir emek harcandı burada. Şimdi belediye başkanımızla beraber açacağız hep beraber inşallah. Sonra gezeceğiz ve halkımızın hizmetine sunacağız. Hayırlı uğurlu olsun.
Bürosu Koordinatörü Ali Ertürk. Tarım, Hayvancılık ve Nalbantlık Müzemiz e, üniversitemizden, Veteriner Fakültesi, Veteriner Fakültesinden Profesör Doktor Halil Selçuk Biricik hocamızın hazırladığı, valiliğimizin ve belediyemizin paydaş olduğu bir proje kapsamında açıldı. Bu müzenin bir ikizi de Makedonya'da Üsküp'te açılacak proje kapsamında. Projemizin e, iki ortağı var. Birisi Makedonya, diğeri e, Letonya. E, valiliğimiz tarafından biz görevlendirildik ve e, iki yıl içerisinde Afyonkarahisar ilimizin ilçelerinden, köylerinden şu anda burada sergilenecek olan malzemeyi topladık. E, belediyemiz de bize yer tahsis etti. Üniversite, belediye, valilik ve e, gönüllü büyüklerimizin katkısıyla müzemizin e, bugün açılışını gerçekleştireceğiz, arz ederim.
Şimdi yapanı da yok.
Bu ne?
Evet.
İyi yap. İyi yap araba sarını, kaan araba sarını.
Bir arabayı şey
Sıkıştırmayın.
Sapı samanı balyayı yükleyince sıkıştırmak için kullanılıyor.
sap map sarmak için. Başka
Ekonomik şeyler.
şu bildiğimiz yavaş.
Bunlar hep çok eski.
Burnuna takarım.
Yolmoranı, arpa buğday yolmoranı, sun süreç.
altmış senesine gidiyordum.
Ne işe yarıyor?
Bu öküzün tırnağını çakacağın zaman onu keser, düzeltirsin.
Senin anahtarı bile çarptım ben elim
Şu arpa buğday yolmoranı.
Başkanım bizde.
Şunlar sun.